Çek, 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 çek. Ha, gidir, dengeli. Çekil. Ha. Sen yavaş, yavaş sür. Ben yakınla yakışı çektim. Aa, bu ay bu be, yani. A, da, ne lan? Ayda ne geçeydiler adam. Gör ne içi daha diyorsun da öyle bak. O turaz balaları. Ay tabiat. Ana tabiat. Ama onu et tabancı saklıyorsun ne Ay Aynen. Buna bak sen ne de güzel kuşlardı. Ay maşallah. Ay kaçın kaçın. <laughs> ay inşallah. eve. <laughs> <laughs> kaçın eve. Gidin <laughs> anımızın yanına. Ay da bu internete çekeceğim. Bırakacağım bu internete. Selamünaleyküm. aleyküm, Necesiniz? Necesiniz? Abi nice, nice nice güzel kuşlardılar bunlar Allah. Allah ha? Kaldı. ha. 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 Buna, Yok, e. bu kalktı. Ha bu ne? Maşınayla koşmuyorlar ya. Yok ya. kim burada oradan koşur da bunlar. Eee, güzel kuşlardı. Ne güzel kuşlardılar ya. E. Ay traç, maşallah. Turat şey, Anasına bak geldi. Anne e, anne anne anadı. o. Ay, ay. O da gidiyor, gidiyor. Ay gidiyor anıya bak. Nece gelir ya ana? Eh, eh, eh. Ay maş, hiç böyle şey görmemiştim ben. Evet, ben de. de ben Allah de. ben bu kadar turaz görmemiştim. Buna bak aa, bir şey de Doğrudan değil, ya. Doğrudan turajlı bunlar yoksa aa, başka kuşlular Bu Ay. turaz. Bu turaj la. Ne başka kuşlar? Anasını görmüşsün. Bir aldı mı aldı ya? Doğrudan. Anasını aldı. Ay bana bana. Ay da yetti de ne? Uh di Hey, hey turajdar, hara kaçırsın. <laughs> şey, <tamir. gülüyor> ay turajdar, ay geçen kuşlar. Ne zesiz? Kaçtılar ya. Ne? <laughs> <laughs> <laughs>